Bir kalp çarpıntısı, bir nefes alamıyorum hissi, bir sıkıntı, bir daraltı, belki boğazda yumru, belki bazı yerlerde uyuşmalar, belki bir mide bulantısı ve tabii ki panik atak diyebilmek için bir hastaya önce e, fiziksel sağlığının yerinde olduğundan emin olmak lazım, değil mi?
Hı hı. Önce bunu yine anlaşılacak. Ondan sonra panik ataksa tedavisi kolay. Bir günde te- panik ataktan kurtulmak.
Çok kolay.
Ee, emin olun çok soru geliyor ve ben bu sizden gelen soruları da e, bu gece cevaplandıracağım. E, yani cevaplandıracağım derken soracağım. Ofelya Hanım cevap verecek. Sıradışı et ülke t v nokta com adresine sorularınızı gönderirseniz bu soruları program içerisinde cevaplandıracağız. Ve aynı zamanda şimdi çok kısa bir reklama geçeceğiz. O reklamın ardından da işte o terapimizi gerçekleştireceğiz. Emin olun e, belki ben de katılırım. Uyursam uyandırırsınız, programı devam ettiririz. <laughs> E, bizden hiçbir yere ayrılmayın. Çok kısa bir aramız var. Ondan sonra bir, yeniden birlikte olacağız. Bir kez daha iyi geceler. Sıra dışı tüm sıra dışılığıyla devam ediyor. Ofelya Cabral stüdyo konuğumuz ve panik atağı konuşuyoruz. Birazdan da bir terapi gerçekleştireceğiz. Yeni açanlar varsa diye söylüyorum. Bu terapiye mutlaka ve mutlaka katılın. Hatta çevrenizde de böyle sorunlar yaşayanlar varsa eşiniz, dostunuz, akrabanız, yakınlarınız, konu komşu vesaire, onları da arayıp haberdar ederseniz hemen bu terapiye katılmış olursunuz. Bir kez daha belirteyim. Bu terapiye katılmak için panik hastası olmanız gerekmiyor. Hani bu gece rahat bir uyku çekeyim, yarın sabah da dinç kalkayım diyorsanız bu terapiye mutlaka katılın. Doğru mudur?
Evet.
Başlayalım mı?
Başla.
Sonra da soruları cevaplandıralım. Ee, sıradışı et ülke t v nokta com adresine sorularınızı gönderebilirsiniz. Tabii ben bu arada bir uyarı yapmak istiyorum. Ee, program devam ediyor. Biz işimizi yapıyoruz. Ben hariç kameraman arkadaşlarım ve rejideki arkadaşlarım, yönetmen Ayhan Pala dahil olmak üzere lütfen bize fazla kulak vermeyin. Uyuyup kalmayın. <laughs> Hipnoz olmayın. Siz bize lazımsınız. Evet. Başlayabiliriz. Bir de müziğimiz var. Onu da alırsak. Siz uyarılarınız varsa onları yapın.
Şimdi e, e, hipnozu çoğu kişi işte gözlerime bak yahut da saat sallanır, sallanan saate bak. Bunlar da hipnozun çeşitleridir. Hipnozun dediğim gibi çok çeşidi var. Benim kullanmayı seçtiğim yöntem hikaye anlatma yöntemi. E, çünkü dört yaşından seksen dört yaşına kadar herkese hikaye anlatabilirsiniz. İnsanlar hikaye dinlemeyi severler çocukluklarında alıştıkları için. Şimdi bu terapi için önce kendinizi çok rahat ettirin. Işıklarınızı azaltabilirsiniz. Televizyonun sesi çok kısıksa biraz açabilirsiniz. Çok açıksa biraz kısabilirsiniz. Hazır mısınız? Başlayalım mı? Başlayalım mı?
Buyurun.
Evet. Herkes hazır mı?
Kendinizi çok rahat ettirin. Birazdan derin bir gevşeklikte olacaksınız. Gözlerinizi yavaşça kapatın. Derin bir nefes alın ve yavaş yavaş verin. İşte böyle. Ve şimdi kendinizi çok güzel bir yaz akşamüstünde hayal edin. Çok güzel bir yaz akşamüstü. Gökyüzü masmavi. Hava pırıl pırıl. Ve siz yemyeşil bir tepenin başındasınız. Yemyeşil. Etraf göz alabildiğine yemyeşil. Ve bulunduğunuz yerden aşağıdaki diğer yeşil tepeleri görebiliyorsunuz. Havada mis gibi bir çiçek kokusu. Hemen arkanızda kocaman yemyeşil bir çınar ağacı var. Şimdi bu ağacın altına oturun. Sırtınızı ağaca dayayın. Gözleriniz kapalı ve çok rahatsınız. Ağacın dalları arasından süzülüp gelen güneş ışınları yüzünüze değiyor. Güneş ışınları başınızı, yüzünüzü sıcacık ısıtıp gevşetiyor şimdi. Güneş ışınları omuzlarınızı, kollarınızı, ellerinizi sıcacık ısıtıp gevşetiyor. Göğsünüz, karnınız, sırtınız ve beliniz çok rahat, çok gevşek. Ve bu rahatlık yavaş yavaş dizlerinize, ayak bileklerinize, ayak parmak uçlarınıza kadar geliyor şimdi. Ve siz saç diplerinizden ayak parmak uçlarınıza kadar tüm bedeniniz çok rahat ve gevşek.
Ve birazdan anlar içerisinde sizin için birden üçe kadar sayacağım. Üç dediğim zaman kendinizi şu andakinden iki kat daha derin bir gevşeklikte bulacaksınız. Ve bugün gittiğiniz gevşeklikler çok işinize yarayacak. Zihniniz sizin için, sizin iyiliğiniz için söylediğim her şeyi bir sünger gibi içine çekecek. Hazırsanız saymaya başlıyorum. Bir, alnınız, göz kapaklarınız çok rahat. İki, çeneniz rahat ve gevşek. Üç, kendinizi çok iyi hissediyorsunuz. Şu andan itibaren benden duyduğunuz her kelime sizi bir öncekinden iki kat daha derin bir gevşekliğe götürüyor. Bedeniniz gevşedikçe zihniniz de gevşiyor ve zihninizdeki kalabalık düşünceler rüzgarda hızla uzaklaşan bulutlar gibi uzaklaşıp sessizliğe gömülüyorlar. Ve siz kendinizi çok iyi hissediyorsunuz. Yarın sabah uyandığınızda yataktan kalkmak için ayaklarınız yere değdiği anda kendinize duyduğunuz güven, kendinize duyduğunuz sevgi ve içinizdeki yaşam coşkusu şu andakinden iki kat daha fazla artmış olacak. Ve siz bileceksiniz. Ve siz bileceksiniz. Birazdan anlar içerisinde birden üçe kadar saydığımda gözlerinizi açabilirsiniz. Gözlerinizi açtığınızda kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Bir, iki ve üç. Gözlerinizi açabilirsiniz. Hoş geldiniz.